Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Bu ikili ilişkilerde bazen ayrılık da ilişkinin bir parçası haline geliyor.
Hı hı.
Bu kaliteli ayrılığı, zamanında ayrılmaya karar vermeyi nasıl karar vereceğiz? Bu ayrılık kararı yerinde, e, zamanında nasıl alınmalı?
Ayrılık da sevdaya dahildir.
Evet, maalesef dahil.
Çok önemli bir video, güzel bir konu, tebrik ederim. Evet, bazen ikilemde kalırız. Papatya falı gibi ayrılsam mı, ayrılmasam mı? Çoğu insan bu konuda çok zorlanır ve ciddi oranda e, danışmanlık veririm ben bu konuda.
Ya bu şöyle bir şey, e, aşkımdan ölüyorum, sürünüyorum ama bütün bu yüzleşmem gereken sorunları da hep paspasın altına öteliyorum.
Hı.
E, ve bu şekilde taşımak daha kolay geliyor galiba bize.
E şimdi ayrılmak isteyen taraf e, çok arızalı bir konu aslında bu. Şöyle ki, mesela ben hep ne söylüyorum, hep ne derim, özellikle evli çiftler için. Boşanma kararı bir karardır. Tepki değil. Türkiye'de boşanma çoğunlukla bir tepki olarak ortaya konuyor. Herkes tam net olmamış oluyor. Boşandıktan sonra da arzu ettiği sonucu da elde etmemiş oluyor. E boşu boşuna da boşanmış oluyor.
Hatta adliyenin kapısının önünden döneni de duydum açıkçası.
Tabii tabii tabii. Yani sırf bu bir şey, bir tepki olsun diye. Yani beni ne kadar seviyor? Beni seviyorsa performans sergilesin, gelsin bunu göstersin diye. Tamam o zaman ben boşanıyorum senden. Naif bir tarafı da var, anlıyorum. Ama çocukça bir şey değil bu işte. Boşanmalar, ayrılıklar, küstüm sana, al misketlerini, ver misketlerimi falan bir şey değil yani.
Değil değil, olmamalı zaten.
Yani dolayısıyla e, bir ilişki daima diyorum ya, iki yetişkin istiyor. E, yetişkin seviyesinde olmamız lazım. Şimdi ayrılmalı mıyım, ayrılmamalı mıyım? Bunun kriterleri, yani şu olursa ayrılın, bu olursa ayrılmayın gibi bir şey söylemek çok haksızca olur. Ama ayrılmakla ilgili gece uyuyamayıp da gündüz sürekli ayrılsam mı ayrılmasam mı diye çok böyle vaktini alan, kafasını kurcalayan insanları da biliyoruz. Onlara biraz böyle bir ses verelim, nefes olalım o halde. Şöyle ki, bir kere bir ilişki niye var? İlişki, insan ilişkileri hep söylerim biliyorsun, fayda e, odaklıdır. İki kişi de birbirlerine faydalı olurlar, iyi gelirler. E bir süredir bana iyi gelmiyorsa, ondan beslendiğim, aldığım bazen bir tatlı söz, bazen bir destek, bazen bir e, hizmet eylemi, bazen bir e, yorgunluğumu alacak bir çay, bir dokunuş gibi.
Bilakis beni yormaya başladıysa, biz her alanda tartışmaya başladıysak ve tartışmalarımızda hiç anlaşamıyorsak ve tartışmalar her geçen gün dozu sertleşiyorsa, hakaret ve küfür de artık işin içine girdiyse, öteki çiftlere biraz daha yakın, yani şunu şöyle toparlayayım, gözler biraz daha dışarıya kaydıysa, cinsellik azaldıysa, yok denecek kadar az, hiç denecek kadar yok ise, ee, üzücü bir konu olduğu için biraz böyle yumuşatmaya çalışıyorum, espri yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. <laughs> ee, ben severek ayrılmak diye biliyorsun videomuz var. Bazen insan severek bile ayrılıyor çünkü.
Ya bazen de insan böyle dan dun dayak yiyince kendine geliyor. O yüzden devam.
Eyvallah. Seviyoruz biz biraz pataküte dalmayı da.
Evet, biraz dayak yemeyi seviyoruz.
Ve bir insanın bir insana merakı bittiyse, artık nerede olduğunu merak etmiyorsan, ne yaptığını umursamıyorsan artık o ilişkiden çıkmışsın demektir. Şu prensibi net vereyim abonelerimize. Sorun olduğu için ayrılınmaz. Umut kesildiği için ayrılık gelir. Artık umudunu kestiysen, iyileşmeye yönelik, düzelmeye yönelik. Ama bunu artıdan eksiye bir yere doğru yapıyorsan, yani ben mükemmelim, o ise eksik. Ben her şeyin en iyisini yapıyorum, o ise yapamıyor. Ben iyi olanım, o kötü olan. Ben meleğim, o şeytansa siz bu kaderden ari değilsiniz. Bu kader de sizi kovalar. Erdemli taraf ilişkiyi bitirir. Ve çoğunlukla gitmek isteyen ilişkiden en çok alandır. Bunun altını çizeyim. Erdemli taraf ilişkiyi bitirir. Genellikle gitmek isteyen ilişkiden en çok alandır. Bu dengeleri gözetmeniz gerekir.
Burada bir küçük dipnot, daha önce konuştuğumuz için eğitimlerde söylüyorum. Daha çok alıp o ağırlığı taşıyamadığı için. Yani mutlaka soran olacaktır. Neden daha çok alan gitsin ki hazır?
Hı hı.
Oh ne güzel her şeyi alıyorken.
İşte ondan diyorum, hani bizim bu iki yıllık kuantum drama temel eğitimi var ya, o iki yıllık o süreci ondan önemsiyorum. Hem bu neden oluyor, bu neden oluyor gibi anlık fevri sorular değil, daha anlayışa, daha kapsayıcı, daha derinliğe gider bir şekilde biliyorsun hayatın hemen hemen her alanını sindire sindire çalışabiliyoruz.
Evet.
Resmen bir yaşam okulu gibi bir şey.
Demlene demlene.
Evet. Ki kendi kıvamımızı alıyoruz.
Evet.
Bu anlamda baktığında ayrılık artık sevdanın kapısını çalmıştır.
Ve e, ayrılık zilleri çaldıysa e, bunun artık geri dönüşü çok yoktur. Hep söylerim, ayrılık konuşmalarını ya da boşanma fikrini yani zikretmeye başladıkça her zikirden sonra e, o o ilişkinin şeyi bozulur. Dengesi bozulur. O tadı kaçmaya başlar.
Büyüsü bozulur diyelim.
Büyüsü de bozulur. E, dolayısıyla e, bu konuda aceleci olmamak, ancak biraz evvel bahsettiğim gibi bir şartlar oluştuysa ve artık hani siz umudunuzu kestiyseniz, herhangi bir lezzet almıyorsanız, bilakis size kötü geldiğine inanıyorsanız da ayrılmayı da gitmeyi de tırnak içinde ölmeyi de bilmeniz gerekir. Yeniden doğmak için insanın ölmeyi bilmesi gerekir. Ayrılıklar da sevdaya dair, ölüm de yaşama dairdir.
Şöyle mi demeliyim? Mesela akşam eve gitmek ve güzel bir sofrada bir arada olmak yerine ofiste kalmayı ve çok çalışıyorum demeyi tercih ediyorsam bu bir gösterge midir?
Ayak gitmez.
Ya da tam tersi, akşam olsa da bugün bütün yaşadıklarımı anlatayım, koşa koşa gideyim e, diyorsam o zaman doğru yolda mıyımdır?
Koşa koşa gider. Ben hep ne diyordum hatırla? Mutlu bir hayat kriterim neydi? Evden koşa koşa gittiğim bir iş, işten koşa koşa döndüğüm bir ev. Gerçek mutluluk, gerçek huzur işte buradaydı. Ee, ve bir ilişki kötü gidiyor diye ya da ilişki kötüleşti diye bu bir başarısızlık göstergesi değildir. Ne boşanmak, ne ilişkiyi sürdürmek başarıdır, ne de boşanmak başarısızlıktır. Bence çoğunlukla kadınlarımız böyle bakıyorlar, bazı kadınlarımız. Bu çok anlamlı bir algoritma değil. Yani boşanmak başarısızlıktır. Hayır. Doğru zamanda doğru boşanma biçimi çok da başarılı sonuçlar elde edebilir. Geçenlerde bir yazı yazdım biliyorsun. Bir ayrılığın e, başarısı e, sonraki ilişkinin kalitesiyle ölçülür. E, eğer siz hakikaten şimdi mutluluğu yaşadığınız bir ilişkiniz varsa ve bir önceki ilişkinizden siz ayrıldıysanız o zaman doğru kriterlerle doğru şekilde ayrı, ayrılmışsınız demektir. Ancak bu her zaman böyle olmayabiliyor biliyorsun. Bazen pataküte bir şekilde tepki olsun diye ayrılıyoruz. Ondan sonra hayatımıza birini sokamıyoruz. Başkasının hayatına dahil olamıyoruz. Sürekli ötekini stalk ediyoruz. Ne yapıyor, mutlu mu? Hani kilo mu almış, kilo mu vermiş, mutlu mu değil mi gibi, değil mi? O yüzden ayrılık böyle çocuklara göre bir şey değildir. Ayrılık bir yetişkinin şapkasını önüne alarak bütün şartların üç yüz altmış derece. Bu benim yarattığım bir şey de olabilir farkında olmadan. Biraz evvel saydığımız şeylerden olduğu gibi. Peki ben çok aldım.
Hala da belki artık o vermeyi bıraktı. Ben de söyleniyorum şimdi. Eskiden şunu yapardı, şimdi yapmıyor. Allah Allah. E belki karşılığını vermediğin için olabilir mi? İtidal ile, sükunet ile, açık bir gönülle, e, dengeli bir vicdanla, hatta gerekirse üçüncü bir göz ile ilişkimize bakmakta fayda var. Çok öznel olduğumuzda, suçlayıcı olduğumuzda, onu erdemsizlikle suçlayıp kendimizi yücelttiğimizde kaliteli ayrılıklar olmuyor gibi geliyor bana.
O zaman sadece kaliteli ayrılık değil, kaliteli ilişki, e, dileğiyle diyelim. E, aşk dolu günler dileyelim. Sonuçta aşk güzel şey. E, umarım her iki tarafı da mutlu edecek aşklar yaşasın izleyicilerimiz. E, ayrılıkla ilgili de bence deneyimlerini yine yorumlarda bizlerle paylaşsınlar. E, bu hikayelerle, e, hep birlikte büyüyelim.
Bak ne hikayeler çıkar aşağıda şimdi. Eyvallah.